Hiçbir zaman unutmadım seni. Güzelleşti evimin her köşesi. Herkese söylüyorum. Yuvam, yuvam, yuvam. Mobilya yanında beyaz eşya. Her biri kalite. Herkese senden bahsettim. Yuvam, yuvam. Mobilya yanında beyaz eşya. Her biri kalite. Herkese senden bahsettim. Yuvam, yuvam.
Evlenenlere, evini yenileyecek olan çiftlerimize muhteşem bir fırsat. %100 MDF, yatak ve baza dahil yatak odası takımı, 6 sandalyeli bohem yemek odası takımı, %100 gürgen iskeletli, leke tutmayan pafi kumaş koltuk takımı, istenildiği zaman koltuk takımı, dilerseniz geniş bir yatak olarak da kullanabilirsiniz. Bu üçlü bohem düğün paketimiz siz değerli müşterilerimize özel sadece 129.900 TL'dir. Ayrıca tüm kredi kartlarına özel taksit imkanı ve yeni evlenecek olan çiftlerimiz için bir yıl boyunca depomuzda ücretsiz bekletebilirsiniz.